Beyler, herkese merhaba. Online Soccer Manager Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Liverpool bölümünde oynadığım Arsenal maçını anlatacağım. Henüz maç oynanmadı. Skoru ben de merak ediyorum. Ne olacak merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şaka yaptım. Böyle bir giriş yapmak istedim. Büyük bir ses tonuyla girip ardından sesimi kısıp hani böyle bir giriş yapmak istedim. Böyle bir video görmüştüm. Hoşuma gitmişti. O yüzden ben de sizlere yapmak istedim arkadaşlar. Hadi bu heyecanımızı Liverpool bölümündeki Arsenal maçına taşıyalım. Kanat oyunu oynayalım. Yine aynı taktik varyasyona devam ediyorum. Çünkü ne Arsenal ne de diğer takımlar hala beklerini güçlendirmedi. Bakalım ben de nasıl maç olacak merak ediyorum. Evet, deplasmanda oynuyoruz. Umarım güzel maç olur arkadaşlar. Evet. Evet, 1300 Junior. Yine etkiliyiz. Umarım goller peş peşe gelir arkadaşlar. Evet, bayağı bir bastırıyoruz şu anda. Evet, şu anda skor 0-0. Goller bulacağımızı düşünüyorum. Bir yerde maç çözülecektir. Rakibin bekleri defans hattı yılacaktır artık diye düşünüyorum. Dayanamayacaktır diye düşünüyorum. Ve Mbappe, Vinicius Junior. Hem de VAR tarafından onaylanmış bir şekilde kırmızı kart gördüm. Azizim ne oluyor? <clears throat> Arkadaşlar olmaz yani böyle. Lale orta. Süper Lig'e el attığı gibi Premier Lig'e de el attığı. Hemen bir istatistikleri kontrol edelim. <clears throat> Neler yaşanmış? Evet, Arsenal'da böylece tarihe geçti arkadaşlar. 1300 kırmızı kart gördü. Neden gördü? Take a Gamble Unite. Ne demek bilmiyorum. Ne demek bilmiyorum. Bakarız internetten. Arkadaşlar Arsenal'da yine işte bu yüzden futbolu seviyorum. Birçok mutlak pozisyon galibiyet çok güzel demiş. Tabii ki göze hoş gelen futbol oynatıyorum çünkü arkadaşlar. Sizler de göze hoş gelen futbol oynatın. Lütfen rakibinizi analiz edin ve parçalayın ya. Gerçekten parçalayın arkadaşlar. Bakın liderim. Yani önüme gelen herkesi darmadağın ediyorum arkadaşlar. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Herkes darmaduman. Bot deyip geçmeyin arkadaşlar. Botlar da yani görüyorsunuz bana 4 gol attığım maçta 2 gol attı yani. Herkesi böyle eze eze geçiyorum arkadaşlar. Çünkü çok iyi bir kadro oluşturdum. Ancak Vinicius'un neden kırmızı kart gördüğünü ben hala anlamadım. Yani normal oynadım yani. Hakem de çok şey bir hakem değildi.
Böyle bir hakem. Yani burada normal oynamak da bence normal bir şey. Anormal bir şey değil ama Lale Orta. Lale Orta biliyorsunuz bu sezon Süper Lig'de Türkiye'de çok fazla böyle hani şeyler yaşandı. Sıkıntılar yaşandı. Bu espriyi de oradan yapıyorum. Böyle umarım namağlup Premier Ligi şampiyon olarak bitiririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Güzel maçlar oynandı bu zamana kadar. Özellikle belirtmek istediğim bir şey var. Gent bölümünde de yine enteresan maçlar oynuyorum. <clears throat> Şöyle bir maç takvimine geldiğimde gösteririm zaten. Galiba şu maçta 3-1 biten maçta 25 şut çektim arkadaşlar. Özellikle bir menajere karşı bunu gerçekleştirdim. Arkadaşlar bunu nasıl başarıyorsunuz ya? Gerçekten bunu anlamıyorum. Yani hiç mi analiz etmiyorsunuz? Hiç mi kendi gücünüzün ve rakibin gücünün farkında değilsiniz? Ben de tabii ki böyle zaman zaman şutlar yiyorum. Yani ama hani 19-18 yani. Belki hadi 21 olmuştur. Aklımda öyle kalmış. Ama 25 tane şut gerçekten problemli arkadaşlar. Demek ki bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Varyasyonlar konusunda hata yapıyorsunuz. Çizgi taktikleri konusunda, baskı stili tempo ayarları konusunda ciddi anlamda hata yapıyorsunuz. Bunlara da dikkat edin. Yoksa böyle sizi teker teker üzeceğim. Geçenlerde videoda bahsetmiştim. Rakiplerimi üzmüştüm. Ancak hala akıllanmamışlar. Arkadaşlar hala akıllanmamışlar. Bir kişi akıllanmış ama. Bir kişi akıllanmış. O da West Ham United. 7-1 yendiğim, gece uyuyamaz dediğim arkadaşımız arkadaşlar. Ne olmuş biliyor musunuz? Ne olduğunu basın odası yazmış. O derece basın odası nerede? West Ham United I am alt an ile yollarını ayırdı. Demiş ki bana göre hedefler gerçekçi olmalı. Ve bu hedef hiç gerçekçi değil. O yüzden bırakıyorum demiş. <laughs> Tartışmaya yol açan teknik adam diye bahsetmiş OSM. Azizim yani uyuturum mantığıyla rakiplerinizi böyle sizler de deşifre edebilirsiniz arkadaşlar. Mantığımız neydi? Ligin başında olabildiğince güçlü sağ bek ve sol bek alıyoruz. Kanat oyuncularımıza yatırım yapıyoruz. Bakın benim kadroma bakın arkadaşlar. Benim kadroma bakın. Görüyor musunuz? Şu defans hattını inceleyin. Bu kadar kalabalık olması doğru değil ama olabildiğince güçlendirmeye çalışıyorum. Onların hepsi teker teker satılacak. Merak etmeyin. Yine sol açık ve sağ açık önemli arkadaşlar. Sol bekim yine Nuno Mendes. Görüyor musunuz? Çalışıyorlar. Her biri gece gündüz uyumuyor, çalışıyorlar. Arkadaşlar sizler de çalışın. Böyle olmuyor. Hep otur hep otur olmuyor yani, değil mi? Ligin başında avaraj kasmanın en güzel yöntemlerinden biri kanat oyuncularına ve sağ bek ve sol beke yatırım yapmak arkadaşlar. Bekleri ileri yaptıktan sonra güzel bir şekilde kanat oyunu oynamak. Sizler de Böyle avaraj kasabilirsiniz. Çok fazla gol atabilirsiniz. Her zaman geliyor ya çok gol atma taktiği, çok gol atma taktiği. Bu işte. Buyurun. Yani değer bile vermeden sadece bu mantıkla, bekleyileri ve kanat oyunu mantığıyla işi bitirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın.